Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Don't Starve oynuyoruz. Ama maalesef yeniden karakter oluştum. Çünkü kışta doğmuştuk. Geceleri donuyorduk falan. O yüzden bir daha başlıyoruz. Diğerinde güzel buffalo etleri falan, Chester vardı. İnşallah bunda da o kadar şanslı oluruz. Şimdi şunu elimize alalım bir. Ağaç. Bu ağaç seven adamı yine aldım. Woody mi neydi? Öyle bir şey ismi. Ayarlar yine hep aynısı gibi. Ee, oyun yine kolay. Bu sefer yazda başlattı. Şimdi başlayalım bakalım en baştan. Şu karşıda şey var. Tentacle'ların yeri. Tentacle'larda kırbaç gibi bir şey var. Onunla vuruyorlar. Şimdi kırbaç deyince de bir şey oldu. Her neyse. Onunla vuruyorlar. Onların kırbaçlara yere düşebiliyor. Biz de alıp vurabiliyoruz. Yani güzel damage de vuruyor. Bak orada var mesela. O, o tarafa gideyim de ben şunları bir toplayayım da yiyeyim. Balık falan var yerde. Oradaki domuzlar falan değişik bir şeyler oluyor. Nasıl değişik dediğim, saldırgan oluyorlar. Şimdi o tarafa doğru gidip o beleş yemekleri alacağım. Burada da var. O tentacle şeyi de var. Kırbacı. Yürü git lan. Kırbaçlıyorlar. Allah vuruyorlar. Şu balığı da alalım. Şunu da alalım. Bunları da alalım. Allah vurdu. O fark etmez, şunlarla canımızı yenileriz. Kaçalım. Tamam hadi gidelim. Çok pis beynimiz düşüyor. Akıl şeyimiz, sağlığımız. Yine bunda da iyi başladı. Şunları şimdi yapalım da canımız çoğalsın. Kelebek de bayağı bir can çoğaltıyordu. Şunu da alalım. Vur şuna. Ya da boş vermem. Şimdi gidelim şu yolu takip edelim. Belki yine Chester buluruz. Geçen bölümde arkadaşlar hemen Chester bulmuştuk. Bir taktik yapıp buffalo'ları da şeye kestirmiştim. Robot gibi bir şey. Koşuyor üstümüze doğru. Adını şu an bilmiyorum. Kazma yapalım da birkaç taş kıralım.
Bedavaya silahımız da oldu. Şu Tentacle Spike. Spike nedir? Mızrak demekti herhalde Spike. Ondan da oldu. Bunların burada ne işi var lan? Bunlar çölde oluyor arkadaşlar. İçlerinden bir şeyler çıkıyor. Bundan şeyler çıktı. Saman falan. Çubuk. Yiyecek de toplayalım. Bunları pişirip yememiz lazım arkadaşlar. Yoksa bir dakika. Tamam. Can şeyimiz full, akıl sağlığımız. Yoksa ki canımızdan alabiliyor. Pişirsek de can veriyor. Buffalo tamam. Kırmızı şey değiller. Şu arkalar kırmızı olduğunda bize saldırıyorlar. Üreme mevsimi herhalde. O yüzden. Kırmızıyken yaklaşmamanızı tavsiye ederim. Yoksa dövüyorlar. Ve bir kere daha videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu ağacı da keselim. Tamam. Şu bu mushroomlar bir işe yarıyor da unuttum arkadaşlar şu an. Da. Şu çiçeğe. Tamam. Gidelim. İlkten bir harita açalım, sonra yerleşim yerimizi buluruz, o fark etmez. Biraz taş kıralım. Ayna bunlardan. Ya da boş verme. Ha, buralarda bir yerde kunduz var. Kaçma. Kaçtı deliğine. Yüz. Bu yine bayağı işimize yarayacak bizim. Tentacle Spray. Sky. Ne? Spike. Spike mızrak demekti herhalde. Öyle hatırlıyorum. Ateş yakılıyor mu? Yakılıyor. Daha odun lazım biraz. Şu ağaçlardan keselim. Kozalaklar. Tamam hadi. Gidelim şimdi. Akşam olacak şimdi, bir ateş yakalım şuraya.
Şimdi yiyeceklerimizi pişirelim arkadaşlar. Havuç, cook. Başka şu etleri tüketelim. Fish, balık. yüz kırk üç, yüz elli. Tamam, yüz on ikide canımız var. Şimdi canavar etlerini pişirelim. Ama bunları yiyemeyeceğim hemen. Şu bacak kalsın, onu yarın yerim. Şunu yiyelim bakayım ne veriyormuş. Can veriyor. Tamam, kırmızı mantar ama akıl sağlığı fark etmez. yüz kırk sekiz. Şimdi bir tane domuz derimiz var. Şunları bir ayarlayalım. Etler en son. Sen şöyle, sen böyle, sen şuraya, sen böyle, sen şöyle, öyle böyle. Sen şuraya gel. Yemekler en sona. Kazma şurada kal. Siz de burada kalın, tamam. Şunu da pişirelim, yiyelim. De ateşimiz yanıyor. Yeter herhalde bu. Hadi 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 hadi. Tap yapalım, bir harita kontrolü alalım. Şimdi buralar tamam. Burada doğduk zaten. Ha, biz etraf gezmeye devam edelim. Ha, başladı. Hani devam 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 devam. Şu odunlardan biraz da taş kazalım. Taşlarımız azmış. Flint falan. Aha, buffalo. Şu gübreleri de alalım. Bunun bir tane daha D L C'si vardı. Maymunlar gübre fırlatıyor bize. Şu an adını unuttum ama. Şunu da keselim. Bundan palamut düşüyor, onu yiyebiliyoruz daha şunlardan. Ama ilkten pişirmem lazım. Böyle yersek canımızı yakar. Dikenli herhalde. Şunları toplayalım, yarın yeriz. Şu şeyi bir vur, öldürelim. Tamam. Şimdi canımız yüz on dört, yüz yirmi iki. Kaç verdi? altı, sekiz verdi. sekiz can çoğaltıyor. Şimdi bunları da alalım. Bunlar can çoğaltıyor. Aha, yine insan ölüsü buldum. Ya daha doğrusu ya bunu ben ne yapayım? Koy yere gitsin.
Şunları topla. Aa, gübre iki tane. Onlar kalsın, onlar sonra toplarız. Şu anda yemeğe fazla ihtiyacımız yok. Aa, hindi çıktı. Şimdi hepsini o yiyecek zaten. Aa, taş. Şimdi kazmamız nerede? Ha, bu da. Aa, bu ikili yola yine geldik. Bunu almam lazım. Neye atabilirim? Ee, sen git. Dikelim seni. Şu domuz. Aa, burada şey var. Bunları öldüğümüzde bir daha canlanmak için kullanıyoruz arkadaşlar. yetmiş beş, seksen. Biz yine buraya mı geldik? Yok, o burada. Yine buraya geldik zannettim de burada yeni bir tane daha var. Buradan devam edelim. Allah. Şunu alalım, kaçalım. Aa, bunun yerine şunu atalım. Şimdi şu şeyleri de alalım. Gübreleri. Domuz evi. Şunu da alalım. Akşam canımız fullenecek herhalde. Hadi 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 hadi. Aa, bu yukarıda taş varmış. Taş alalım. Aa, ağaca bak. Ağzı yüzü var lan bildiğin. Allah. Koşalım. Koş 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 koş. Şunu giyelim de biri gelirse kafasına vuralım. Burada örümcek şey var. Allah. O yine bu. Geçenki. Allah, ölüyordum. Çantayı ver. Şunları ver. Hepsini ver. Oha, öldüm. Kaç arkadaş kaç. Deli biraz. Aha, öldü mü lan? Öldü. Domuz ineği vuruyorum bak. Şu çiğirleri alıyorum. Al sana şunu vereyim. Yemeyeceğim. Koyuyorum buraya. Yersin. Ben verdim de yemiyor. Gidiyor kendisi yiyor.
O bu ne lan? Kamp. Ne diyorsun lan? Kamp mı yapmışlar burada? Walrus kampı. Walrus ne lan? Aha. Burada şunlardan var. Allah. Buffalo'nun oraya o et. Hem de bildiğin güzel etten. Bir etrafta dolanalım. Burayı da açalım haritadan. Eğer gear lazım olursa geliriz, burada alırız. O Maxwell heykeli. Dört tane var, tamam. Siz burada kalın. O tekin dövüyorlar burada. Aa, döv dövmediler. Şunu da açalım. Bizim can yine cortladı. Mezarlık var burada bir tane. Şu çiçekleri alalım. Beynimiz yerinize gelsin. Yerine gelsin. Yerinize gelsin mi? Buralarda full örümcek falan var. Mezarlıklar var. Devam devam. Kamp ateşini burada uzakta yere kuralım da. Burada örümcekler de var. Allah, şarj bitiyor. Takalım. Taktık. Şimdi şuraya koy koyalım ateşi. Tam da akşam oluyordu. Pişir pişir pişir. Canımız yetmiş iki. Canımız çoğalmadı fazla. Başka şunlardan pişirelim. Pişir pişir pişir. Şöyle bir et de bulalım şimdi. Salaklardan. Gel gel gel. İki vuruşta ölür şimdi. Tek de gitti. Şunları ilkten bir yiyelim. Et kalsın yanımızda. Şimdi çantamıza bir yer açalım. Gübre sen git. Ee, balta kal burada. Sen de kal. Şöyle. Sen buraya, sen git. Sen de git. Sen de git. Ha, devam edelim.
Dur dur dur. Ateş. Ateş gidiyor. Tamam. Şuradan bir ağaç keselim. Şu ağaçları ekelim de ağaç adam gelmesin. Koş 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 koş. Oo, tarla var burada. Bir sürü şey var. Buna lan kafa buldum. Neyin kafası lan bu? Eh eh bir şeyler diyor. Bunları toplayalım. Şu tarla burada. Küreği de alalım. Şunları da alalım, can yapar. Şimdi devam edelim. Unkill no. Domuz kardeş sen öldün şimdi. Yardıma geliyorum. Bir dakika. Ben şeyim nerede? Ya bu balta böyle güzel işte. Spike. Şimdi can şeyi çıktı bunlarda. O nerede? Aa, burada. sekiz can doldurdu. Kelebeği de öldürelim. Ya da gitsin. Küreğimiz var. Şimdi baltamız da var. Şunu açalım. O diş çıktı. Şey, kurt dişi. Şu an video kaç dakika olabilir? yirmiye yakındır. Akşam olsun da. Şey, videoyu kapatayım. Videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Bir dakika. Şimdi buralardan gelmişiz. Aşağı gitmişiz. Bir de şuradan aşağı gidelim. Buradan. Devam devam. Aa, bal. Aa, delik. Girelim mi? Aa, burada da şey var. Biz buraya gelmiş miydik? Gelmiştik. Hatta böyle buzun kocaman bir şey vardı. Delik. Şu delikten girelim yukarıdaki. Akıl sağlığımız gidecek ama bir şey olmaz. Şimdi bizi bir yerden çıkaracak. Tükürdü. He, tamam. Şimdi bir de buraları gezelim. Buralar güzelmiş. Bir sürü çiçek var. Canımız da çoğalır ha.
O yakınlarda herhalde şey var. Bunlar fazlalaştığı için çöl var. Kurtların mekanı. Evet. Şu kıyafette kalsın. Çöle geldik. Burada kurtlar var bayağı bir. O yüzden burada dikkat etmemiz lazım. Bir de akbabalar var. Ha burada. Dur zırhımızı giyelim, saldıralım. Hadi lan kaçtı. Allah. Bu ne lan? Portal bulduk. Let's go falan diyor. Bu bir sonraki yere gidiyor herhalde. Tam orası kalsın. Aa domuzlar var. Sesler geliyor. Aşağıda mı? Evet. Kurtlar falan var da burası gece geçirmek için güzel bir yer değil. Şuradan şöyle akalım gidelim biz yolda. Bir sonraki yerin portalını da bulduk. Şimdi bunları açalım da canımız yanacak. beş can götürüyor. Yatak zamanı diyor da yatak yok ki. Çıkışa doğru gidiyorsak gidelim. Ya da şu köşede bir yerde bir ateş yakalım. Kurtlar mı? Oo kurtlar. Kaç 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 kaç. Ateş yakalım ve bugün de burada bitirelim. Oo tamam. Tamam da hiçbir yere gitmiyoruz ki. Kocaman bir çöldeyiz. Zaten çıkışını bildiğimiz için geldiğimiz yerden geri döneriz. Şöyle bir ateşi yakalım. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkürler. Karnımıza doyuralım ve bölümü bitirelim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Benden bugünlük bu kadar. O B S çektiğim için elimle kapatacağım videoyu. Canımızı bir toparlayalım. Hoşça kalın, esen kalın ve bir daha hoşça kalın.